Tarih sayfası.
Sevgili vatandaşlarım, bir ülkede barış ancak ve ancak o ülke insanlarına zaten yüreklerinde mevcut dayanışma, barış ve kardeşlik havası estirilirse sağlanabilir.
TURGUT ÖZAL, banka memuru Mehmet Sıddık ve ilkokul öğretmeni Hafize Hanım'ın çocukları olarak on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi yedide Malatya'da dünyaya geldi. Babasının görevi nedeniyle ilk ve orta öğrenimini yurdun değişik yerlerinde tamamladı. Turgut daha dört yaşındayken aile Bilecik'in Söğüt ilçesine taşındı. Burası Anadolu Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın Ertuğrul Bey'e yurtluk olarak verdiği, sonra da Ertuğrul Bey'in oğlu Osman Bey'in Osmanlı Devleti'nin temelini attığı yerdir. Yetiştiği bu çevre TURGUT ÖZAL'ın kişiliğinin oluşmasında temel rol oynayacaktır. Özal öğrenim hayatına burada başladı. Daha sonra aile Silifke'ye taşındı. Özal bu yıllarda ısrarla pilot olmayı arzu etmektedir. Fakat burada geçirdiği bir kaza onun bu arzusuna ulaşmasına engel olacaktır. Mehmet Sıddık Bey'in görevi nedeniyle aile sık sık il değiştirir. Nitekim Özal bu arada ortaokulu da Mardin'de bitirir. Ama Mardin'de lise yoktur. Annesi Hafize Hanım oğlunun ya Konya Lisesi'nde ya da Kabataş Lisesi'ne okumasını arzu etmektedir. Her iki okul da paralıdır. Özal'ın paralı yatılı okuması gerekmektedir. Böylece Özal yirmi beş lira daha ucuz olduğu için Kabataş'a değil Konya Lisesi'ne verilir. Fakat burada ortanca oğul Korkut da ortaokulu bitirir. Ailenin her iki çocuğu da paralı yatılı okutmaya gücü yetmemektedir. Aile buna da bir çözüm yolu bulur. İki kardeş de dayıları Süleyman Doğan'ın Malatya'daki evlerine belli bir kira karşılığında yerleştirilir. Yeğenleri Hüsnü de yanlarında kalacaktır. Aile sonunda Kayseri'de tekrar buluştu. Özal liseyi Kayseri'de bitirir. TURGUT ÖZAL girdiği üç fakültenin de imtihanlarını başarır. Fakat bunların arasında İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliğini seçer. Burs almaya başlayınca ailesine yük olmaktan kurtulur. Özal'ın yokluklar içinde geçen bir tahsil hayatı, hayata atıldıktan sonra hayır amaçlı çeşitli cemiyetlerde görev almasında da temel rol oynamıştır. Devlet Planlama Teşkilatı'nda çalışırken daireye uğrayan ihtiyaç sahibi bir fakire verecek bir şey bulamayınca üzerindeki elbiseleri çıkarıp vermesinde zorluklar ve yoksulluklar arasında geçen hayatının rolü büyüktür. Üniversite yıllarında gençlik hareketlerinde de aktif rol alır. Talebe Cemiyeti'nde yardım kolu başkanlığı yapar. Kardeşi Korkut'la beraber Anadolu'nun bağrından kopanlara İstanbul'u tanıtma kulübünü kurar. bin dokuz yüz kırklı yılların o insan hak ve hürriyetleri açısından sıkıntılı günlerinde Mareşal Fevzi Çakmak'ın cenazesinin İslami usullere göre gömülmesi ve vatandaşın omuzlarında taşınması konusunda aktif rol oynar. Özal bin dokuz yüz elli yılında üniversiteden mezun olur. Aynı yıl Ankara Elektrik İşleri Etüt İdaresi'nde mühendis olarak çalışmaya başlar.
Ve bu arada evlenir. Fakat bu evlilik kısa sürer. bin dokuz yüz elli iki yılında sona eren bu evlilikten sonra kendisinin de çalıştığı Elektrik İşleri Etüt İdaresi'nde daktilocu olarak görev yapan Semra Hanım'la evlenir. Özal'ın bu evlilikten üç çocuğu olur. Özal bu evlilikten hemen sonra mesleğinde ihtisas yapması amacıyla Amerika'ya gönderilir. Dönüşünde Elektrik İşleri Etüt İdaresi'nde Genel Direktör Teknik Müşaviri olarak görev alır. bin dokuz yüz elli sekiz yılında zamanın hükümetince kurulan Planlama Komisyonu'nun sekreterya görevini de yapan Özal, bu arada askerlik görevini de yapmak üzere bin dokuz yüz elli dokuz yılında Ankara Ordu Donatım Okulu'nda yedek subay olur. Devlet Su İşleri Genel Müdürü Süleyman Demirel de usta asker Turgut Özal'ın yanında yedek subay öğrencisi olarak gelir ve Özal ona hem komutanlık hem de öğretmenlik yapar. bin dokuz yüz altmış yılındaki askeri darbe sırasında Özal askerdir. Askerlik görevinin hemen ardından Elektrik İşleri Etüt İdaresi'ndeki görevine tekrar dönen Özal, Devlet Planlama Teşkilatı'nın kuruluş çalışmalarına da katılır. bin dokuz yüz altmış beş seçimlerinden sonra başbakan olan Süleyman Demirel'in yanında önce danışman olarak görev alan Özal, daha sonra da bin dokuz yüz altmış yedi yılında Devlet Planlama Teşkilatı müsteşarlığına getirildi. Devlet Planlama Teşkilatı'nda sol planlamacılar ağırlıkta olmasına rağmen ısrarla planlamada özel girişime ağırlık verilmesi gerektiğini savundu. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir askeri darbesinden sonra Devlet Planlama Teşkilatı'ndaki görevinden ayrıldı ve Amerika'ya gitti. Burada bin dokuz yüz yetmiş üç yılına kadar kalan ve Dünya Bankası Sanayi Dairesi'nde sanayi ve maden konularında özel danışmanlık görevi yapan Özal, yurda dönüşünde özel sektörde bankacılık, demir çelik, otomotiv sanayi, tekstil, gıda, dövme ve döküm alanlarında yönetici olarak çalıştı. bin dokuz yüz yetmiş yedi genel seçimlerinde M S P'den İzmir Milletvekili adayı oldu ve seçimi az bir farkla kaybetti. Daha sonra Metal Sanayicileri Sendikası'nda sendika başkanı olarak görev yaptı. Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Süleyman Demirel başkanlığında kurulan azınlık hükümetiyle tekrar devlet memurluğuna dönen Özal'a Başbakanlık Müsteşarı ve Devlet Planlama Teşkilatı Müsteşar Vekilliği görevi verildi. Türk ekonomisinin liberalleşmesini hedefleyen yirmi dört Ocak kararlarının hazırlanmasında aktif görev aldı. on iki Ocak bin dokuz yüz seksen askeri darbesinden sonra kurulan Bülent Ulusu hükümetinde ekonomik işlerden sorumlu Başbakan Yardımcılığı görevine getirildi. yirmi iki ay kaldığı görevinden on dört Temmuz bin dokuz yüz seksen iki yılında istifa etti. yirmi Mayıs bin dokuz yüz seksen üçte Anavatan Partisi'ni kuran Özal, on iki Eylül sonrası yapılan ilk serbest genel seçimlerde altı Kasım bin dokuz yüz seksen üçte iki yüz on bir milletvekili çıkararak toplam dört yüz kişiden oluşan parlamentoda çoğunluğu sağladı ve iktidar oldu. Milli Güvenlik Konseyi seçimin Milliyetçi Demokrasi Partisi tarafından kazanılmasını ve Halkçı Parti'nin de ana muhalefet partisi olmasını arzu ediyordu.
Özal'ın seçimleri kazanması sürpriz oldu. Kenan Evren hükümeti kurma vazifesini Özal'a vermekte biraz tereddüt gösterdi ve hükümeti de ancak on üç Aralık bin dokuz yüz seksen üçte onayladı. Birinci Özal hükümeti yirmi dört Aralık'ta güven oyu aldı. İdari ve mali alanda devrim sayılacak kararlara imzasını attı ve ilk yapılan yerel seçimlerde de ezici bir üstünlük sağladı. bin dokuz yüz seksen dört yılı Mart'ında da yerel yönetimlerde de iktidar oldu. on üç Nisan bin dokuz yüz seksen beşte yapılan ilk büyük kongrede tekrar genel başkanlığa seçilen Özal, bin dokuz yüz seksen yedi yılında yapılan genel seçimlerde de iki yüz doksan iki milletvekili çıkararak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğu sağladı. İkinci Özal hükümeti yirmi bir Aralık bin dokuz yüz seksen yedide açıklandı ve bu hükümet Türkiye Cumhuriyeti'nin kırk yedinci hükümeti oldu. on sekiz Haziran bin dokuz yüz seksen sekizde yapılan Anavatan Partisi ikinci Olağan Kongresi sırasında Özal'a suikast girişiminde bulunuldu ve elinden yaralandı. Özal aynı gün tekrar oy birliğiyle genel başkanlığa seçildi. otuz bir Ekim bin dokuz yüz seksen dokuzda Kenan Evren'den boşalan Cumhurbaşkanlığı makamına seçildi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin sekizinci Cumhurbaşkanı olarak dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda göreve başladı. Türkiye'nin bölgesinde etkin rol oynamasını isteyen Özal, Balkanlara ve hemen peşinden Orta Asya'ya yaptığı o uzun ve yorucu seyahatlerden sonra döndüğü o çok sevdiği vatanında on yedi Nisan bin dokuz yüz doksan üçte vefat etti. Cumhurbaşkanı seçildiğinin ertesi günü sevinç gözyaşlarıyla kendisini Kocatepe Camii'nde karşılayan halk bu kez onu ayrılık gözyaşlarıyla aynı yerde uğurladı. Öldükten sonra beni İstanbul'a defnedin. Kıyamete kadar Fatih Sultan Mehmet'in manevi ruhaniyeti altında bulunmak istiyorum şeklindeki vasiyetine uyularak Adnan Menderes'in de bulunduğu yere defnedildi. Halen kabri çok sayıda vatandaş tarafından ziyaret edilmektedir.
Sevgili vatandaşlarım, sizin sayenizde, sizin yaratıcı, üretici gücünüzle inanılması güç işler başarmışız.